Merhaba arkadaşlar. Bugün size hem on beş tatilde neler yapacağımı söyleyeceğim hem de bir tane çok güzel bir kaynak buldum. Onu tavsiye edeceğim size. Ee, bildiğiniz üzere on beş tatil başladı. Hem okullar hem dershaneler kapalı. Yani kamp yapmak için güzel bir zaman. Ee, öncelikle benim tavsiyem problemler ve paragrafı kesinlikle bırakmayın. Ee, çünkü bu ikisi çok nankör. Bıraktığınız anda Türkçeyi paragraf çok seri bir şekilde düşürür. Eğer bırakırsanız problemlerde de matematikte hız yeteneğinizi kaybedersiniz. O yüzden bunun ikisini, e, eğer kamp yapacaksanız bırakmamanızı tavsiye ederim. Şöyle orijinalin A Y T matematik denemeleri var bende. beş tanesini daha önceden yapmıştım. yedi tanesi kaldı. Ee, A Y T adına A Y T biyoloji full bitirdim. Kimyadan, e, karboksilik asitler ve esterler kaldı. E, A Y T fizikte atom modelleri kaldı. A Y T matematikte de integralde alan kaldı. Onun haricinde bütün A Y T'yi bitirdim. Ee, eğer integralde alanı da bu hafta içinde bitirirsem direkt bu denemeleri başlayıp bunu da bitirmeyi düşünüyorum. on beş tatil içinde. Ee, bir de böyle deneme aldım. A Y T denemesi yedi tane. Ee, yine o bahsettiğim konuları bitirebilirsem eğer bir iki gün içinde yine bu denemeleri de bir hafta içinde başlayıp bitirmeyi düşünüyorum. Bu sayede, bu sayede hem A Y T'de neyi yapıp neyi yapamadığımı göreceğim ve Mart, Nisan ayını o yapamadıklarımla geçireceğim ve full denemeyle geçireceğim o ayları. Şöyle çok güzel bir yayın buldum, şans eseri. Kırtasiyede gezerken Oksijen Yayınları yapmış. beş günde bunu bitirmeye çalışacağım. Hatta şu iki denemeyi de sayarsak yedi günde, yani bir haftada bitirmeye çalışacağım. Öncelikle şunun içini açarsanız ilk baş sizi şöyle bir deneme karşılayacak. Bu denemeyi ilk baş çözeceksiniz. Mesela atıyorum kafadan yetmiş beş netiniz var. Bunu bir kenara koyun kalsın. Ondan sonra adamlar size demiş ki bizim elimizde demiş şöyle beş tane fasikül var. Bu beş fasikülde atıyorum ben beş günde bitireceğim ama siz kaç günde bitirmek isterseniz artık. E, atıyorum işte altı günde bitirdiniz bu denemeleri. Hatta şöyle içini de göstereyim. Mesela sırayla matematik konularını yazmışlar böyle. Tek tek bütün konular bu şekilde devam ediyor. Bundan böyle beş tane var. Bunları bitireceksiniz diyor. Şöyle şunları kenara alayım. En arkaya şöyle bir tane daha deneme koymuşlar. İkinci deneme diye. Hem birinci denemeyi çözersiniz. Şurada birinci denemeyi çözdünüz diyelim. Atıyorum yetmiş net geldi. Bunlardan sonra eminim artacaktır. Mesela yetmiş netten seksen nete, seksen beş nete çok rahat bir şekilde yükselecektir. Hem bu kitaplar sayesinde T Y T'de hangi konuları yapamadığınızı anlarsınız. İşte atıyorum o konuların videolarını izlersiniz. Soru çözersiniz. Bu sayede T Y T'yi de tekrarlamış olursunuz. O yüzden bu Oksijen Yayınları'nın, e, bu kamp setini tavsiye ederim. Ben şans eseri buldum. Daha sorularını çözmedim. Belki kolaydır, belki zordur. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bunları gün içinde sizinle paylaşırım çözdükten sonra. E, ben bu on beş günlük tatil sürecini bu böyle bir kamp yaparak geçirmeyi düşünüyorum.
Ee, böyle kaynaklarım da bu şekilde. Oksijen ama daha çözmedim. Bilmiyorum nasıl çıkacağını. Ama çözdükten sonra sizinle fikrimi paylaşmaya çalışacağım. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar tekrardan. Görüşmek üzere.